Evet, merhaba sevgili izleyenler. Şimdi de Aday Yapı'ya Musa Çalışkan Beyefendinin yeni şubesine geldik.
Aday Yapı firması kurulalı altı sene oldu. altı senedir biz Eflani'de hizmet veriyoruz. Hemşehrilerimizi ev sahibi yapıyoruz. Köyünde, memleketinde evi olmayan hemşehrilerimizi ev sahibi yapıyoruz. Ama artık biz dedik e, biraz daha büyümek lazım. Safranbolu'ya bir şube açtık. Nasip olursa yakında şu anda Çaycuma'ya bir şube açıyoruz.
Villa, konut, çiftlik ve tadilat dekorasyon anahtar teslim işlerde yapıyorsunuz.
Evet.
Anlattığınız gibi.
Evet, biz temelden çatıya kadar işler yapıyoruz. Ee, bunun yanında dekorasyon işleri yapıyoruz. Eski evleri tadilat yapıyoruz. Ee, ondan sonra şu anda bir de biz e, emlak işine başladık. Emlak sektöründeyiz. İnşallah hayırlı olur.
Yıllardan beri zaten biliyorsunuz Aday Yapı e, olarak Eflani, Azdavay, Pınarbaşı, Kastamonu'da hizmet vermekte olan Musa kardeşimle beraber e, bir şube açılımında bulunduk. Safranbolu Emek'te Çeşme durağında. Siz de gördünüz. E, bu saatten sonra biz emlak ve gayrimenkul sektöründe de e, Safranbolu'nun ve Karabük'teki değerli halkımızın hizmetinde olacağız. Her türlü ev, arsa, e, konut, tarla, alım, satım, kiralama olarak da burada e, değerli Safranbolu ve Karabük halkının hizmetinde olacağız. Safranbolu ve Karabük halkını adresimiz çok kolay. Emek Çeşme durağındayız. E, hiçbir şey alım satmasak bile gelip burada e, tanışıp sohbet etmek, bir bardak çay içmeye davet ediyoruz.
Profesyonel bir hizmet arıyorsanız Musa Çalışkan ve Aday Yapı Dekorasyonu tercih edin.
Giriş kapımız. Burada vestiyerimiz mevcut. Sola döndüğümüzde burada bir ocak. Bu evde elektrikli kombi kullanıldı.
V C'miz, asma tavanımız. Burada banyomuz, mutfağımız, camımız.
Evet, merhaba sevgili izleyenler. Şimdi de Aday Yapı'ya Musa Çalışkan Beyefendinin yeni şubesine geldik.
Aday Yapı firması kurulalı altı sene oldu. altı senedir biz Eflani'de hizmet veriyoruz. Hemşehrilerimizi ev sahibi yapıyoruz. Köyünde, memleketinde evi olmayan hemşehrilerimizi ev sahibi yapıyoruz. Ama artık biz dedik e, biraz daha büyümek lazım. Safranbolu'ya bir şube açtık. Nasip olursa yakında şu anda Çaycuma'ya bir şube açıyoruz.
Villa, konut, çiftlik ve tadilat dekorasyon anahtar teslim işlerde yapıyorsunuz.
Evet.
Anlattığınız gibi.
Evet, biz temelden çatıya kadar işler yapıyoruz. Ee, bunun yanında dekorasyon işleri yapıyoruz. Eski evleri tadilat yapıyoruz. Ee, ondan sonra şu anda bir de biz e, emlak işine başladık. Emlak sektöründeyiz. İnşallah hayırlı olur.
Yıllardan beri zaten biliyorsunuz Aday Yapı e, olarak Eflani, Azdavay, Pınarbaşı, Kastamonu'da hizmet vermekte olan Musa kardeşimle beraber e, bir şube açılımında bulunduk. Safranbolu Emek'te Çeşme durağında. Siz de gördünüz. E, bu saatten sonra biz emlak ve gayrimenkul sektöründe de e, Safranbolu'nun ve Karabük'teki değerli halkımızın hizmetinde olacağız. Her türlü ev, arsa, e, konut, tarla, alım, satım, kiralama olarak da burada e, değerli Safranbolu ve Karabük halkının hizmetinde olacağız.
Hizmet vereceksiniz.
Safranbolu ve Karabük halkını adresimiz çok kolay. Emek Çeşme durağındayız. E, hiçbir şey alıp satmasak bile gelip burada e, tanışıp sohbet etmek, bir bardak çay içmeye davet ediyoruz.
Profesyonel bir hizmet arıyorsanız Musa Çalışkan ve Aday Yapı Dekorasyonu tercih edin.